Bir gün. Uh, bugün ne güzel bir gün. Hmm. Yatağı oynattım. Annelerimize bir sürpriz yapmamıza gerek yok. Haydi haydi kahvaltıya. Babam da işe gidecekti bu bir, bugün. Ben yemeğimi hızlıca yiyorum. Ben de yiyeceğim. Anne! Oy, düştüm masadan. Bana hiç bir şey olmaz. Ama ben oyuncaklarımla oynayacağım. Whee! Oyuncaklarım, oyuncaklarım. Ben de uzaktan eğitim dersine gireceğim. Dürt. Ben de piyano çalacağım. Çıkırt. Dön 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 dön. Hmm, bugün ne güzel bir gün. Hmm. Çikolata. Hmm, neyse bunu yiyeyim. Hmm. Ben de oluşuma bakayım. Oo. Ah, herkes yemeğini yemiş. Bu böyle kalsın. Akşam yemeğinde de bunu yeriz. Kızım. Ay, uzaktan eğitim dersi değil mi? Ben oluşumla ilgilenirim. Sen işine git. Tamam. Şöyle giyindim. Papyonumu da taktım. Ben çıkıyorum. Tamam. Çıkırt. Dört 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 dört. Haydi haydi. Oh, uzaktan eğitim dersleri bitti. Ben biraz uyuyacağım anne. Tamam, akşam yemeğinde uyanırsın. Tamam anne. Bu arada bugün MasterChef var. Uuu, izleriz. Kapıyı açık bıraktın. Çıkırt. Yoruldum. Sen ise yoruldun mu? Ben de yoruldum. Anne, akşam yemeği ne zaman hazır olacak? Tamam. Zaten hazırdı ya. Niye uğraşıyorum ki? Bir şey düştü. Anam. Neyse. Birazdan alırım. Uh, şeker düşmüş.
Yine de yedim. Herkes yemeğe. Bu kapıdan bile sesini duydum. Ama yine de ben kalktım. <laughs> Baban, baban geç gelecekmiş o yüzden. Çık. Babanız geç gelecekmiş. Siz yiyin. Ben yiyeyim ilk önce. Benim MasterChef'i açıyorum ben. Çıkırt. Oo, yarışmacılar. Ben hemen çabuk yiyeceğim. MasterChef var. Ne ben de geldim. Kızım bir dik durmayı öğrensen. Böyle. Tamam. Abla sona kaldın. <laughs> Sana donuk kalır. Ben nazikçe yemeğimi yiyorum. Ve sonunda eve geldik. Dört, dört, dört. Tık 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 tık. Geliyorum. Çıkırt. Hmm, en sevdiğim tatlı. MasterChef var, o yüzden hızlı oluyorum. Oy oy oy. Çıkırt. Vay vay vay. Hadi hadi. Yay! Bizim takım kazandı. Anne saat on bir oldu. Ben uyumaya gidiyorum. Evet. Hadi gel kardeşim. İlk önce ben yerleşeceğim. Bana ne? Bana ne? Bana ne? Bana ne? Sen yerleş zaten. Senin şeyine de kalmadık. Uf. Anne ben de uyuyacağım. Dur ne dediniz? Ne dediniz? Ne dediniz? Çıkart. Dur. Saat on bir olmuş hayatım. on bir mi? on bir mi? on bir mi? on bir mi? Aa! Ve böylece Miniş ailesi bir gün sona verdi.